Yozgat İHH ve Yetim Vakfı İşbirliği ile Gazze'de zulme uğrayan çocukların sesini duyurmak amacıyla düzenlenen çizim etkinliği, Türkiye genelinde 81 ilde eş zamanlı olarak gerçekleştirildi. Yozgat Cumhuriyet Meydanı'nda yapılan basın açıklamasında İHH ve çeşitli sivil toplum kuruluşları katıldı. Etkinlikte konuşan Yozgat Genç İHH Lise Başkanı Betül Açıkgöz, Filistin'in uzun süredir İsrail'in saldırılarına maruz kaldığını vurgulayarak, 7 Ekim'den bu yana devam eden saldırıların Filistin için tarihin en ağır soykırımlarından biri olduğunu belirtti.
1917 Balfour Deklarasyonu'yla Yahudi göçlerine açılan ve ardından İsrail'in işgal ve saldırılarına maruz kalan Filistin, 7 Ekim'den bu yana tarihin gördüğü en ağır soykırımı yaşamaktadır. %70'den fazlasını kadın ve çocukların oluşturduğu, 50 bine yakın kişinin şehit olduğu, 100 bine yakın kişinin yaralandığı, 70 binden fazla binanın yerle bir edildiği, 2 milyon insanın yerlerinden edildiği Gazze, insanlık aleminin utanç tablosudur. Başta İslam ülkeleri olmak üzere kınamanın ötesine geçilmemesinden cesaret bulan işgalciler her geçen gün daha da çirkinleşmektedir. BM'nin genel kuruluş felsefesi sayılan ve dünya ülkeleri tarafından değer kabul edilen Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi, Soykırım Sözleşmesi, Roma Sözleşmesi'ne atıfla insanlığa karşı suçlar, Cenevre Sözleşmeleri, Çocuk Hakları Sözleşmesi gibi metinler sadece kağıt üzerinde kalmış, defalarca yok sayılmıştır. Bugün itibariyle Gazze'ye karşı başlatılan soykırımın birinci yolu doldu. Sonuç, bölgenin tamamı yerle bir edilmiş durumda <clears throat> ve bölge halkının en az %2'si artık hayatta değil. Psikolojik desteğe ihtiyaç duymayan çocuk neredeyse yok. Çocuk Hakları Sözleşmesi ile çocuklara vaat edilen hakların tamamı işgalcilerin postalları altında ezilmekte. Hatta henüz anne karnındaki çocuklara karşı bile soykırım uygulamaları yapılmakta. Her çocuk fiziksel ve duygusal sömürüden azat olmalıdır. Yaşına göre eğitim alabilmeli, sağlık olanaklarından ve sosyal imkanlardan faydalanabilmeli, kimliğini ve vatandaşlık haklarını alabilmelidir. Anne babasıyla ve yakınlarıyla yaşayabilmeli, her türlü tehlikeye karşı güven içinde olmalı, akranlarıyla koşup oynayabilmeli, özgüven duyabilmeli ve ailesinin maddi manevi bütün imkanlarından istifade edebilmelidir.
Çocuk Hakları Bildirgesi'ne göre bütün bunlar bir çocuğun en doğal hakkıdır. Ne var ki Filistinli çocuklar bu tabii haklarından tamamen mahrum durumdalar ve onlar adına temenni ettiğimiz güzel hayattan nasiplenemiyorlar. Filistin küçücük yaşta tutuklanarak askeri mahkemelerde yargılanan, bitmek bilmeyen bombalardan ve saldırılardan dolayı sürekli ölüm ve yaralanma tehlikesiyle baş başa kalan çocukların ülkesidir. Filistin tahminlere göre 30 bini aşkın çocuğun yetim, 20 bine yakın çocuğun da sahipsiz kaldığı bir ülkedir. Gidecekleri bir hastaneleri kalmayan ve ilaç bulamayan çocukların ülkesidir Filistin. Halbuki hastaneler ve sağlık merkezleri savaş ortamlarında bile dokunulmazlığı olan en önemli mekanlardır. Fakat İsrail bu dokunulmazlığı da çiğnemiş ve bütün hastaneleri ve ambulansları vurmuştur. Bugün 2 milyarlık İslam aleminin 8 milyarlık dünya nüfusunun cevap vermesi gereken tek soru şudur. 17 yıldır havadan, karadan ve denizden İsrail ablukası altında bulunan Gazze'li çocuklara nefes alacakları bir koridor açabilir miyiz? Bu saldırılara ve hak ihlallerine karşı asla susmayacağız. Çünkü zulme rıza zulümdür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir kötülük görürse eliyle değiştirsin. Şayet eliyle değiştirmeye gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Diliyle değiştirmeye gücü yetmezse kalbiyle düzeltme cihetine gitsin ki bu imanın en zayıf derecesidir buyurmaktadır. Ekranlarda gösterilen kolsuz bacaksız çocukları, kucağında henüz şehit olmuş evladını taşıyan anneleri, çaresiz yaşlı insanları izleyip durmak yerine artık zalim İsrail ve yandaşlarına karşı daha tesirli bir boykot uygulaması yapmak zorundayız. Bugün burada Filistinli çocukların, annelerin ve zulüm altındaki bütün kardeşlerimizin seslerini duyurmak ve onların haklarının teslim edilmesi ve bu zalimce saldırıların ve işgallerin sonlandırılması için Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bir araya geldik. Çocuklarımızın ve gençlerimizin dualarını, güzel temennilerini ve zalimlere karşı duruşlarını tuvallerimize resmettik. Rabbimizden niyazımız bu zulüm ve işgalin tez vakitte son bulmasıdır. Sadece Filistin'deki çocukların değil, Doğu Türkistan, Afganistan, Keşmir, Arakan, Ukrayna, Sudan, Yemen'deki bütün çocukların özgürce oynayacakları, kendilerine güven içerisinde hissedecekleri güzel günlere kavuşmasıdır. Bu Etkinliğe katılan bütün STK'lara, gönüllülere ve kardeşlerimize teşekkür ederiz.